Hz. Peygamber'in odaları hakkında da birkaç kelime söyleyeyim. Peygamberimiz ihtiyaç oldukça mescidin yanına Müslümanlarla, müminlerle ilgili odalar koyardı. Odalar konurdu. Ve odalar, konulan odalar son derece basit odalardı. Hasan-ı Basri diyor ki, büyük alim, büyük hadisçi, bu konuda Peygamberimizin zevcelerinden birinden süt emmiş Hasan-ı Basri. En büyük tabiinin olduğu söylenir. Tabii demek, tabiin sahabeyi gören insan demektir. Hasan-ı Basri diyor ki, Hazreti Osman zamanında Efendimizin hanımlarının evine girerdim. Tavanına elim değerdi. Ne demektir? Muhtemel ki en yükseği 2 metredir herhalde. Elim değdi dediğine göre yani olacağı veya 2,5 metredir en fazla. Hazreti Ömer'in bazı odalara girdiğinde başını öne eğdiğini biliyoruz. Ömer 2 metre olduğu için tavan ona alçak geliyor tabii ki. Peki Hazreti Peygamber'in bu odaları bugün mevcut mu? Maalesef mevcut değildir. Maalesef. Hazreti Peygamber'in bulunduğu kabri şerifinin Ravza-i Mutahhara'da bulunduğu oda Hazreti Ayşe'nin odasıydı. Ama tavan bugün gibi değildi tabii ki. Zaten içeriden göremiyoruz onun tavanını. Kabri şerifine değen tavan alçaktır. Ve çok büyük değildi. Hatta şunu da söyleyeyim size. Bu konuda efendim birçok eser var. Mesela basit bir örneğini vereyim. Semhudi'nin Vefaul Vefa li Ahvalil Mustafa adlı eserini okumanızı tavsiye ederim. Bu konunun uzmanı arkadaşlar mutlaka biliyorlardır. Vefaul Vefa li Ahvalil Mustafa Semhudi. Semhudi orada Peygamberimizin mezarı ve diğer iki arkadaşının Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer'in mezarlarının krokisini çiziyor. Muhtemel krokileri çiziyor. Kimse görmedi ki içeriği. O da şöyle, Hazreti Peygamber'in mezarı şöyle. Hazreti Peygamber'in, yani böyle işaret edeyim. Tabii buna gireceğimi bilseydim ben ona göre notumu alırdım. Daha doğrusu çizim yapardım ama anlatmaya gayret edeyim. Çizim yerine geçmiş olsun. Hazreti Peygamber'in kabri şöyle. <clears throat> Kıbleye bakıyor yüzü. Hazreti Ebubekir'in kabri şöyle. Hazreti Ömer'in kabri biraz aşağıda. Şöyle kademeli. Birincide Peygamberimiz. Hazreti Peygamber'in ayak ucuna Hazreti Ebubekir'in başı geliyor. Onunla aynı hizada mezarının kazılmasına müsaade etmiyor. Benim başım Peygamber'in ayağına gelsin diyor. Hazreti Ömer'in başı Hazreti Ebubekir'in karın hizasına geliyor. Edep. Mezarda bile edep. Mezarda bile edep. Mezarda bile edep. Bu edebi koyan kim? Sahabi ve Hazreti Ebubekir. Kim bu edebi koymuş? Hazreti Ömer ve sahabe.
Arkadaşlar ilk kadro Ensar ve Muhacirin İslam'ı en temiz ve en nezih anlayanlardı. Şimdi mesela Sakal-ı Şerif'i birilerinin çok böyle hafife aldığını görür gibi oluyoruz. Her sakalı şerif sakalı şerif midir? Onu uzmanları bilir, biz bilemeyiz. Ama sakal-ı şerif nedir? Tıpkı Hz. Musa ile ilgili sekine şeyi gibi, kutusu gibi. Tabut. Nasıl İsrailoğulları önlerine koydukları bütün savaşları kazanıyorlar ve Kur'an-ı Kerim bunu yadırgamıyor. Peki bu sekine sandık, ahit sandığında ne vardı? İsrailoğulların peygamberlerinin elbise parçaları vardı. Kemeri vardı, ayakkabısı vardı, şuydu buydu. Onunla bir teberrük Kur'an-ı Kerim'in mantığına aykırı değil işte. Ortada. Örneğini veriyorum size.